Birinci Dünya Savaşı'nda İttifak Devletleri savaşı kazansaydı neler yaşanırdı? Hadi gelin inceleyelim. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı, Almanya'nın yanında savaşa girdi. Peki Almanya kazansaydı Osmanlı'nın kaderi ne olurdu? Osmanlı gerçekten bağımsız kalabilir miydi? Ekonomik ve askeri bağımlılık. Savaş sırasında Osmanlı, Almanya'dan büyük ölçüde finansal ve askeri destek aldı. Almanya kazansaydı Osmanlı bu borçları ödemek zorunda kalır ve ekonomik olarak Berlin'e bağımlı hale gelirdi. Ayrıca Osmanlı ordusu zaten Alman subaylarının denetimindeydi. Savaş sonrası Almanya, Osmanlı'nın askeri ve stratejik kararlarını yönlendiren bir güç olabilirdi. Siyasi vesayet altında bir Osmanlı. Osmanlı savaş kazanılsa bile ciddi iç sorunlarla boğuşuyordu. Milliyetçilik akımları, Arap isyanları ve ekonomik krizler Osmanlı'yı zayıflatmıştı. Almanya bu istikrarsızlığı kontrol altına almak için Osmanlı'ya kendi siyasi ve ekonomik sistemini dayatabilir, hatta Almanya yanlısı yöneticileri destekleyerek dolaylı bir yönetim kurabilirdi. Orta Doğu'da Alman etkisi nasıl olurdu? Almanya Osmanlı topraklarını, özellikle Orta Doğu'daki enerji kaynaklarını kontrol etmek için bir sıçrama tahtası olarak kullanabilirdi. Bağdat Demiryolu gibi projelerle Almanya sanayisi için petrol ve ham madde akışı sağlardı. Bu durum Osmanlı'nın kaynaklarının Almanya için kullanılmasına yol açardı. Bağımsız ama kontrol edilen bir devlet. Sonuç olarak Osmanlı resmi olarak varlığını sürdürebilir, hatta sınırlarını koruyabilirdi. Ancak Almanya'nın ekonomik, askeri ve siyasi nüfuzu altında tam bağımsız hareket edemezdi. Bu durum Osmanlı'nın bir Alman mandası gibi hareket etmesine neden olabilirdi.